Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda yine bu senenin en dikkat çekici laptoplarından biri var. MSI GS66 Stealth bizlerle.
I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you.
2020 yılıyla beraber MSI'nin özellikle ince yapısıyla dikkat çeken Stealth ailesinde de önemli iyileştirmeler var. Her zaman olduğu gibi tasarımından başlamak gerekiyor ve simsiyah tasarımıyla o stealth yani gizlilik adını fazlasıyla bize gösterdiğini düşünüyorum. Yani şimdiye kadar işte RGB'siyle, farklı renkleriyle birçok markanın birçok laptopu ortaya çıkıyor. Ama simsiyah tasarımıyla beni fazlasıyla cezbetti. Hatta hatırlarsanız Aslı ile beraber bir pembe model MSI laptopu incelemiştik ve her yeri de bu pembe rengiyle aslında bütünlüğü çok iyi bir şekilde sağlıyordu. O zaman da dedik işte koyu grisi var, beyazı da var isteyenler için. Ama bu tamamıyla oyunculara yönelik ve o stealth'i, o karizmasını gerçekten hani yansıtabilen bir cihaz. Şöyle bir etrafında çeviriyorum. Arkasına da baktığınızda logosu da siyah işlenmiş. Normalde daha önceki yıllarda MSI bu logoyu işte kırmızı renkle ya da farklı modellere nazaran turuncu rengiyle beyazla yani bir zıtlık oluşturarak öne çıkarırdı. Ama burada bile aslında logoyu biraz ekrana, daha doğrusu arka tarafa gizlemiş diyebiliriz. Bu bile çok ayrışık duruyor. Çünkü burası parlak yüzey olduğundan zaten kendini belli ediyor. MSI'nin güzel de bir logosu var. Tamamıyla bu siyah tarafıyla çok güzel oturmuş. Yani hiçbir yerinde sadece klavyedeki aydınlatmaları açmanız dışında hiçbir yerinde bir farklı renk olmaması gerçekten çok şık bir hale getirmiş. Baktığımızda karşımızda 15.6 inçlik Full HD ve 240 Hz bir panel var. IPS paneldir bu. Bizdekinin de tam adı GS66 Stealth 10SF olarak geçen model olduğunu da söyleyelim. Devam ettiğimizde 358.3 mm'lik uzunluğu, 248 mm'lik eni ve sadece 18.3 mm kalınlığı var ve çok ince bir laptop olduğunu da buradan bizlere gösteriyor ve sadece 2.1 kilogram ağırlığında. Bu kadar ince bir laptop için belki biraz ağır diyebilirsiniz. Bunun sebebi Arkasında da her yerinde de bir metal olmasından kaynaklı böyle bir durum var. Bu ağırlığını biraz ona borçlu ama 2.1 kilogram ağırlığında olduğunu kendiniz elinizle tartsanız ya bu o kadar değil gibi aslında daha hafif diyebileceğinizi de söylemiş olalım. Klavyeler zaten SteelSeries yapımı ve zaten bu bir MSI klasiğidir. RGB aydınlatmaları çok iyi bir şekilde, basış hissiyatı çok iyi ve tuş dizilimlerini de çok güzel yapmışlar. Büyük büyük benim gibi büyük elli ya da tombik <laughs> parmaklılar da rahatlıkla bunu kullanabilirler. O konuda en ufak bir problem yaşamazsınız. Hatta Shift, Ctrl, Backspace, Enter tuşlarını da uzun bir şekilde yapmışlar ki rahatlıkla basın. Bazı marka ve modellerde bunları sığdırmak için biraz daha böyle küçük yapıda olduğunu görüyoruz. Bunda en ufak bir problem yok. Hatta bu kadar büyük olmasına rağmen yanlarda alan da kalmış. Yani isteseler biraz daha büyütebilirlermiş hatta. Ama bence hiç gerek yok. Gayet kararında olduğunu söyleyelim. Bir diğer yanda trackpad'imiz var. Trackpad yani en ufak abartım yok. Şimdiye kadar bir laptopta kullandığım en iyi trackpad kesinlikle bu. MSI zaten bunu çok iyi yapıyordu. Zaten bir önceki nesli de biliyorsunuz Ersin abi de var. Hani arada onda da böyle baktığımda ya ne kadar güzel trackpad'i var aslında, akıyor gidiyor diyordum. Bunda çok ayrı bir seviyeye geçmişler. Kerem de böyle bir ufak bir şey için aldığında ya Aydoğan gerçekten çok güzelmiş diye kendisi de bahsetmişti. Bu konuda tartışmasız en iyisi, hatta Mac'le kapışabilecek akıcılıkta diyebilirim. Hatta kapışabilecek değil, bir Mac akıcılığında demem belki sizin anlamanız açısından daha iyi olabileceğini söyleyelim. Üzerindeki bağlantılara geldiğimizde sol tarafta bir adet güç girişimizi, bir adet Type-C bağlantımızı ama bu Thunderbolt destekli, yani çok hızlı bir veri alışverişi yapabilmeniz mümkün. Yanında 4K destekli HDMI portumuz ve bir yanında da tip C, tip A portumuz yer alıyor. Cihazın sağ tarafına baktığımızda ise RJ45 LAN girişimiz var. Bence bu çok önemli. Bu kadar ince bir cihazda ki zaten RJ45 de tam sınırlara da yapmış. LAN bağlantısı olması çok çok önemli bir artı. Bunun killer desteği de var ve gigabit hızında bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde kendi killer uygulaması üzerinden de ağ bağlantılarını siz oyuna geçtiğinizde dışarıdakileri yavaşlatarak sizin oyun deneyiminizin kesilmesini, pingin yükselmesini, lag girmesini engelliyor. Yanında 2 adet de yine 3.2 Gen 2 destekli tip A portumuz ve bir Type-C portumuz da var. Yani üzerinde aslında 2 adet Type-C portumuz var ve bu önemli bir artı. Sol taraftakinde güç desteği de mevcut. Sağ taraftaki direkt yüksek hızlı aktarım sağlıyor. Bu sayede aslında ürünlerinizi de buradan şarj etmeniz mümkün olduğunu söyleyelim. Bu konuda güzel iş yapmışlar. Sağ tarafta USB 3.2'ler var. Sol taraftaki bağlantıda 3.2 olarak desteklediğini söylemiş olalım. Devam ettiğimizde aslında çok güçlü bir cihaz olduğunu da söyleyelim. Bu kadar ince olmasında normalde işte bu tarz ince cihazlarda bazen böyle hani düşük performanslar seçildiğini görürüz. Çünkü soğutma için de ekstra bir yer gerekeceği için bu kadar ince olamazlar. Artık MSI bunu çözmüş ve içerisinde çok iyi bir donanım var. Örneğin Intel Core i7 10750H var. 10. nesil ve Intel'in mobil taraftaki en iyi işlemcilerinden biri. Core i9'a çıkmak yerine i7 olması da bence fiyat performans açısından daha iyidir. Evet, i9 tabii ki daha iyi bir performans gösteriyor ama Türkiye açısından düşündüğümüzde bu da fiyatı ekstra yükseltecek bir etmen. Mis gibi bütün işlerinizi yapabiliyorsunuz. Yanında 32 GB RAM var ve 3200 MHz RAM'ler bunlar. Yani eskide olduğu gibi 2666 değil 3200 olmasıyla aslında bellek tarafında da oldukça hızlı sonuçlar alabiliyorsunuz. Ve 32 GB olması da zaten hani bütün işlerinize, bu oyun olabilir, render olabilir, çoklu işlemleriniz olabilir. Çatır çatır hiçbir sorun olmadan yapıyor. Zaten 3200 RAM'leri biz masaüstü PC'lerde kullanıyoruz. Burada da onlar olması mükemmel olmuş. Bize gelen modelde 512 GB'lık bir M.2 SSD'miz var ama içerisinde iki tane M.2 SSD bağlantısı olduğunu söyleyelim. Dilerseniz kendiniz diğer porta da ekstradan bir M.2 SSD takarak daha fazla olabilir. Buradaki modelin 512 GB olması tek eleştireceğim yanı olabilir. Tabii ki bunu da yine 1 TB falan gibi yükseklerde seçebiliyorsunuz ama 512 GB'da ya 1-2 oyun yüklediğinizde maalesef ki doluyor. Örneğin Battlefield 5 benim testi yapacağım. GTA 5 testi yapacağım. F1 2020 çıktı. Onu ekledim. Assassin's Creed Odyssey olacak. Yani bunların hepsini eklediğinizde zaten yeriniz <laughs> kalmıyor. Ekstradan bir şey yükleyemiyorsunuz bu cihaza. Ama dediğim gibi zaten ekstra portu var. Gidersin bir tane daha M.2 SSD alırsın. Yanına 1 TB'lık bir M.2 SSD yapar. 1.5 TB'lık gayet geniş bir yerin olur. O konuda zaten bir problem olmadığını da söylemiş olalım. Üzerinde bir adet kamerası var ve kızılötesi destekli HD 720p. Çok iyi seviyede değil ama kurtarıcı seviyede. En azından bu süreçte işte Yapacağınız görüşmelerde Zoom üzerinden, işte Teams üzerinden vesaire, nerede Skype üzerinden yapacağınız görüşmelerde kurtarır ama hani bir oyuncu bilgisayarı olarak aslında bu sadece bu model için değil, bence bütün markaların özellikle oyuncu laptoplarında dikkat etmesi gereken şeylerden biri kamera kalitesi. Çünkü yayıncı olabilirsin, ekstradan kamera almak yerine bunun kamerasını kullandırtabilir bence. Oturduğun yerden oyun oynarken yayın yapmak isteyebilirsin. Onu kurtaracak seviyede değil ama Windows Hello üzerinden bu kızılötesi sensörü de olduğu için yüz tanımayla hızlıca cihazını açabiliyorsun ve her ortamda denedim. Rahatlıkla yüzümü tanıyıp açabiliyor. Bu konuda bir problemi yok. Klavyelerden zaten bahsettik. SteelSeries burada çok güzel iş yapmış. MSI'nin çok güzel ortaklıklarından biri. O konuya bir şey demeye gerek yok. RGB desteği elbette var. Cihazın tek RGB'li tarafı da zaten bu klavyeler olduğunu söyleyelim. Hoparlör tarafında hoşuma giden bir detay var. Normalde laptoplarda hoparlörler alt tarafa bakar. Çünkü oradan yayılmasını ve daha güçlü çıkmasını isterler ama kucağınıza koyduğunuzda, biraz yumuşak bir zemine koyduğunuzda hoparlörlerden ses kesilir. Burada Dynaudio destekli ve şuradaki iki çizgi olarak yukarıya bakacak şekilde yapmışlar ve siz sesi komple duyuyorsunuz. Bu inanılmaz güzel olmuş. Hatta burada hani diyelim müzik açayım hadi ortam şenlensin dediğinizde de yine yukarıya verdiği için herkesin duyabileceği seviyede. Hi-Res Audio desteği de var. Zaten bunu seslerden de anlıyorsunuz. Çok yüksek desibellere çıkabiliyor. Yani size çok net geliyor. Sadece bas konusunda biraz eksik. Ya çok fazla tiz olarak bir hoparlör tercihi yapılmış ama bu da rahatsız edici seviyede değil. Yine baslı şarkıları açtığınızda size bası hissettiriyor ama tiz biraz burada güçlü kaldığını da söylemiş olalım. Nahimic 3 üzerinden de hem üzerindeki kulaklık çıkışından, yani 3.5 mm'lik çıkıştan hem de kendi ses ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Profilleri ayarlarsanız işte müzik dinlerken, müzik oyundayken oyun profillerini seçtiğinizde çok canlı ve sizi tatmin edici sesler almanız mümkün olduğunu da bahsetmiş olalım. Bu kadar güçlü bir cihazda 99.9 Watt bölü saatlik kimse de duymadığım, yani 90'ı çok duydum ama yani 100 Watt diyebileceğimiz büyüklükte bir batarya hiçbir cihazda duymamıştım son dönemde. Bunda onun olmasının artısıyla aslında bataryadayken de oyun keyfini rahatlıkla yaşayabilmenizi sağlıyor. Normalde tabii ki oyun oynarken tavsiyemiz prizde oynamanız. Bu sayede bütün gücü kullanabilir. Ama 100 Watt bölü saatlik bataryada aslında oyun keyfinde, yani AAA olmasa da birçok oyunda size rahatlıkla oyun oynatabilecek ve performans düşüşü yaşatmayacak seviyede olduğunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. 230 Watt'lık yine artık ince profilli bir bataryayla şarj aletiyle şarj edebiliyorsunuz.
Ve bu kadar güçlü bir sistemi, büyük batarya vesaire her şeyiyle gerçekten tekrar 2.1 kilo olduğunu düşündüğünüzde bence gayet iyi seviyede. Metal kasa, büyük batarya, önemli parçaları var ve bunu peki nasıl soğutuyor? En çok merak edecek kısımlardan biri bu tabii ki. Cooler Boost Trinity Plus isimli bir teknoloji var. Diğer modellerde 2 tane fan varken bunda 3 tane fan var. 3 fanla beraber soğutuyor. Bu önemli artılarından biri. Bir tarafta 2 tane, bir tarafta tek bir şekilde ayarlanmış ve 7 ısı borusu var. Ve bu fanların kanatlarının inceliği de 0.1 mm. İnanılmaz ince. Bu sayede orada düşük profilli kalabiliyorlar ve çok rahat bir şekilde ısıyı dağıtabiliyor. Bu ince olmasının artılarından biri de sonuçta kalın bir şey dönerken çıkaracağı sesle ince bir yaprağın dönerken çıkardığı sesler de farklıdır. Bunda çok ince fız diye bir ses duyuyorsunuz. En yüksek modda çalıştırırken modları tabii ki Dragon Center üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Oradan oyun modunu açabiliyorsunuz. Zaten bir oyun çalıştırdığınızda kendisi otomatik olarak geçiyor. Normal dışarıdayken yüksek performans yerine bataryaya yönelik profile geçerek orada da böyle uzun süreli çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Ve size uzun ömürlü bir laptop olarak karşınıza çıkıyor. Genel olarak baktığınızda aslında çok çok iyi bir cihaz diyebiliriz. Hatta MSI'nin şöyle bir artısı var. MSI App Player isimli bir uygulama var. Bilmeyenleriniz varsa söylemiş olurum. Ve aslında içerisinde Android işletim sistemini çalıştırabiliyorsunuz. Yani en popüleri PUBG Mobile'dir. MSI App Player üzerinden PUBG Mobile'e gir, oyna, mis gibi oynarsın. O seviyede de en ufak bir problemi yok. Ben yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. F1 2020 oynuyorum. Full HD'de full ayarları açıyorum. Ya çatır çatır oynatıyor ve geldiğinde ben aç ultraları, çünkü üzerindeki işlemci, ekran kartı, RAM'i depolaması bunu çok iyi bir şekilde sağlayabiliyor. O yüzden çok iyi bir sonuç alabiliyorsunuz. Ve render almak istediğimdeki bizim geçtiğimiz günlerde yayınladığımız kulaklık testini, bütün kurgusunu ben burada yaptım. Render ve export süresi toplamda 40 dakika falandı. O kadar çok işlem yaptığım bir videoda, o kadar uzun bir videoda bu kadar iyi bir şeyi alması ki 4K'dan 1080'e indirerek render alıyoruz. Çok iyi bir değer olduğunu söyleyelim. Yani hem oyunda hem taşınabilirlikte hem de profesyonel kullanımlarda gerçekten işinize yarayacak, gerçekten hoşunuza gidecek bir cihaz olduğunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. O yüzden lafı uzatmadan son olarak test sonuçlarına ve oyun testlerini hep beraber görelim. Sonra da videomuzu kapatalım.
I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you. Where do I go? Where do I go? How will I know? How will I know? I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you. Where do I go? Where do I go from here? Where do I go? Where do I go from here?
I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you.
I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you. Where do I go? Where do I go? How will I know? How will I know? I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you. Where do I go? Where do I go from here? Where do I go? Where do I go from here? Where do I go? Where do I go? How will I know? How will I know?
I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you. Where do I go? Where do I go from here? Where do I go? I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you. Where do I go? Where do I go? How will I know? How will I know? I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you. Where do I go? Where do I go from here? Where do I go? Where do I go from here?
I used to walk these roads with you. Can't remember the last time I went without you.
I used to walk these roads with you. Can't remember the
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani oyunlarda bana mısın demeden Full HD'de çatır çatır oynatıyor. Zaten bir sorun çıkmaması normal ki ben bu testleri yaparken de ısınma değerleri de çok iyi seviyede, ses de çıkarmıyor olmasıyla tam manasıyla taşınabilir bir canavar olduğunu söyleyebilirim. Tasarımı zaten harika. Lütfen sizler de görüşlerinizi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir incelememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.